Bu video, zihinlerindeki olumsuz düşünceleri kontrol etmekte zorlanan insanlar içindir. Eğer siz de bu insanlardan biriyseniz, mesajı tam olarak anlamak için bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bir zamanlar, sürekli üzgün ve endişeli hisseden bir adam vardı. Bir bilge Zen ustasını ziyaret etmeye karar verdi ve ondan yardım istedi. Ustaya, "Efendim, zihnim sürekli olumsuz düşüncelerle dolu. Ne kadar çabalarsam çabalayayım, bu düşünceler beni rahat bırakmıyor. Lütfen zihnimi sakinleştirmem için bana bir tavsiye verin," dedi. Zen ustası adama şefkatle dinledi ve onu, bazı insanların bufalolarını yıkadığı yakındaki bir gölete götürdü. Tüm hareketlilik nedeniyle su bulanıktı ve suyun dibini görmek mümkün değildi. Usta, adama sordu. "Bu göletin dibini görebiliyor musun?" Adam, "Hayır, hiçbir şeyi net göremiyorum," diye cevap verdi. Bunun üzerine usta, adamdan gölete girmesini ve dibini görmeye çalışmasını istedi. Adam gölete girdi ama ne kadar çok hareket ederse su daha da bulanıklaştı. Başını suyun altına soktuğunda bile hiçbir şey göremedi. Hayal kırıklığına uğramış bir şekilde dışarı çıktı ve "Suda hiçbir şey göremiyorum," dedi. Zen ustası gülümsedi ve adamdan yanına oturmasını istedi. Birlikte sessizce göletin kenarında oturdular ve zaman geçtikçe insanlar gölete gelmeyi bıraktı ve su sakinleşmeye başladı. Sonunda çamur göletin dibine çöktü ve su berraklaştı. Usta ayağa kalktı ve adama, "Şimdi dibini görebiliyor musun?" diye sordu. Bu sefer adam, göletin dibini ve hatta küçük balıkların yüzdüğünü net bir şekilde görebildi ve "Evet efendim, şimdi göletin dibini net bir şekilde görebiliyorum ve hatta küçük balıkların yüzdüğünü fark edebiliyorum," dedi. Usta, "Dostum, tıpkı bu gölet gibi, kötü düşüncelerini uzaklaştırmaya çalıştığında onlar daha da güçlenir, tıpkı çamurun daha da karışması gibi. Bu, ters etki yasasıdır. Bir şeyi umutsuzca aradığında onu bulmak daha da zorlaşır. Benzer şekilde, olumsuz düşüncelerini durdurmaya çalıştığında onlar aslında daha da güçlenir. Bu yüzden onlarla savaşmak yerine sadece onların olmasına izin ver. Direnmeyerek bu düşünceler zamanla güçlerini kaybedecek ve kendi kendine yok olacak. Bu yüzden zihninle savaşma ve kendi içinde huzuru bulmaya çalışarak şeylerin doğal olarak yerine oturmasına izin ver," diye açıkladı. Adam anladı ki olumsuz düşüncelerle savaşmak yerine içinde huzuru bulması gerektiğini ve zamanla bu düşüncelerin kendi kendine yok olacağını fark etti. Etrafımıza baktığımızda milyonlarca insanın zihinlerindeki olumsuz düşüncelerin zihinsel ıstırabından muzdarip olduğunu göreceğiz. Yaptıkları hata, zihinleriyle savaşmaya çalışarak olumsuz düşünceleri kontrol etmeye çalışmaktır. Ama ya bir maymunu düşünmemeye çalışırsanız? Maymun düşüncesi zihninizde belirmeye devam edecek mi?
Muhtemelen işe yaramayacaktır. Çünkü maymun imajı zihninizde belirdiğinde, onu bilinçli olarak düşünmemeye çalışmak imkansızdır. Onu uzaklaştırmaya çalıştıkça daha da ısrarcı olur. Maymun benzetmesi, rahatsız edici düşüncelerden zorla kurtulmanın ne kadar zor olduğunu göstermek için yaygın olarak kullanılır. Burada irade gücünün paradoksunu görüyoruz ki bu, filozof Alan Watts'ın ters etki yasasının temelidir. Ters etki yasası, bir şeyi ne kadar çok arzuluyorsak, gerçekten istediğimizin tam tersini elde ettiğimizi önerir. Yani, bir maymunu düşünmemeyi istiyorsanız, onu zorla düşüncelerden çıkarmaya çalışmak yerine, kendi kendine dağılmasına izin verin. Tıpkı hikayedeki Zen ustasının, adama yanında oturup çamurun kendi kendine çökelmesine izin vermesini söylediği gibi. Peki, ters etki yasası pratikte nasıl işler? İstediğimizi elde etmeden nasıl elde edebiliriz? Bu, özellikle isteklerimize ulaşmak için çabaladığımız ve çaba gösterdiğimiz bir dünyada imkansız ve saçma bir yol gibi görünüyor. Ters etki yasası bize, durumdan memnuniyetsizliğimizin bize eksiklik hissettirdiğini gösterir. Memnuniyetsizliğimiz ne kadar büyükse o kadar çok acı çekeriz. Örneğin, zenginlik eksikliği hissediyorsanız ve daha fazla para kazanmak istiyorsanız, kendinizi ne kadar zengin ve bolluk içinde hissetmeye çalışırsanız çalışın, o kadar fakir ve değersiz hissedeceksiniz. Ters etki yasası, zengin olma sonucuna bağlı kalmamayı, sadece doğru şeyleri yapmaya ve elinizden gelenin en iyisini yapmaya odaklanmamayı öğretir. Bu prensibin başka bir örneği, suyun içindeyken yüzemiyorsanız, başınızı yukarıda tutmak için çok uğraşırsanız daha da batarsınız ama sakinleşir ve hareket etmeyi bırakırsanız kendiliğinden yüzersiniz. Bu felsefe, bizi tembel veya hareketsiz yapmaz. Aksine sürece odaklanmayı ve sonuçtan çok sürece değer vermeyi öğretir. Bu felsefeyi zihnimize uyguladığımızda, zihnimizdeki olumsuz düşünceleri kontrol etmemize yardımcı olur. Benzer hikayeler için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu yolda bizimle yürüdüğünüz için teşekkür ederiz.